Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar 4 saldırı yapıp bir laboratuvardan bir askerimizi yükseltip ve sonra da 2 saldırı yapacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce klan kalemizi dolduralım. Doldurmadan önce bir düşünelim. Tamam. Bir düşünelim. Şimdi klan kalemizde 24.000 altın var. 24.000 kara iksir pardon. 61'e 24 eklediğimizde sanırım 85.000 oluyor. 85.000 tamam, bir hero yükseltebiliriz. Sonra bir hero yükselteceğiz. Şimdi arkadaşlar klan kalemizi dolduralım. Şöyle takviyeleri ekledik. Güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Dur bir dakika. Ha şimdi. Bu arada 4 2 kat yıldız bonusu da gelmiş. Arkadaşlar karşıma bu çıktı ve güzel bir köy. Yani çok demeyeyim de güzel bir köy. Şöyle tazı biraz bekleyelim. Aralıklı olsun. Sonra Zeppelin. Keşke aralıklı olmasaydı. Olmasaydı aralıklı. Neyse. Şöyle kartal topunun üstüne indireceğim de. Tamam, bir görünmezlik. Ardından iki klon, öfke. Bir görünmezlik az kalıyor. Az kalıyor ölüyorlardı. Neyse güzel. Bir görünmezlik daha. Şöyle bir görünmezlik daha yolladım. Güzel. Şöyle bir son görünmezliği de attım. Güzel şeyi aldık. Belediye binasını. Şu kraliçe alırsanız helal lan size. Kralı alabilir miyiz? Hayır ya, çok zor. Hayır, alamadık. Bu arada yani güzel bir değer elde ettik. Şimdi bir tazı şöyle dağıtalım balonlarımızı. Şöyle dağıt. Şöyle koruyucu. Biraz daha fazla balon. Şöyle koruyucunun özelliğine bastım. Bir tazı bura. Şöyle serpelim. Bu arada anti düzenmiş. Şimdi aklıma geldi. Şöyle atalım tüm balonları. Arkadaşlar 3 yıldız gelmedi. Yani alsaydık iyi olurdu ama alamadık. Evet ya, alamadık. Şimdi bari şey alalım ya. Kara iksir diyeceğim de. Neyse arkadaşlar zaten 3 yıldız alamazdım. Çünkü çok düşük. Askerlerim çok düşük. Belediye binası ne onu 9'dan kalma. Büyücüyle okçu barbar hariç. Belediye binası 9'dan kalma.
Şöyle Barbar Kral'ın yolunu kessin diye, yani Barbar Kral sağa gitmesin diye şöyle şey yaptım da. Çok konuşmayayım bence. Zaten hiç yıldız da gelmedi. Bu arada Barbar Kral sağa gitmez diye okçu ve barbar attım. Ama ısrarla sağa gitti. <clears throat> Şimdi şöyle kraliçenin özelliğine bastım. Yani tüm okçular bir de kraliçe de şeye gitti ya, dev bomba. Şöyle Baba Kral'ın özelliğine de bastım. Bari yüzdeyi toparlayak ya. Tamam. Güzel de kupa alırız. Yüzdeyi toparlarsak. Tamam sanırım. Tamam. Şöyle savaşı bitir dedim. Güzel bir ganimetle geldik. Şimdi saldırı yapmamıza gerek var mı? Bence yok. Boş boşuna da baskın madalyası harcamayalım. Aa, burada saldırı yapalım, evet. Ben şey sandım. Tazı balon sandım. Meğer elektro ejdermiş. Arkadaşlar ilk defa deniyorum bu hesapta. Çünkü yani belediye binası 11'e geçtiğim an gittim. Büyü fabrikasını yükselttim. Ardından laboratuvarla birlikte şeyi anladım ya. Laboratuvarı yükselttim. Sonra da ne yaptım ya? Ah doğru, kışla yükselttim elektro ejder için. Şimdi arkadaşlar ben güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Bu arada yıldız bonus etkinliği, yani 2 yıldız alırsam etkinliği tamamlamış oluyorum. Yani yıldız bonusunu. Şöyle o zaman hepsi ziyan gitmesin diye şöyle hazinedeki iksir ve kara iksirin hepsini topladım. Böyle boş gitmesin diye şöyle biraz duvar basacağım. Şöyle bas. Dur. Bir düzen vardı bende. Ha, budur. Şimdi istediğim kadar duvar basabiliyorum. Nerede? Aa, şimdi bunlar böyle 2,5 milyon bastım. Kaç milyon veriyordu bize? Bir bakalım. Nerede ya? Klan kalesini nereye koymuştum ben? O burada diyor. 4,5 milyonmuş. Biraz daha iksirle basalım çünkü o 5 milyon iksir gitti. Çok kötü, çok. Neyse, yıldız bonusu gelir. Güzel. Bence hiç karışmadan en son yapalım işimizi. Ben güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar karşıma böyle bir köy çıktı. Çok güzel bir köy. X-ayları ve cehennem kuleleri aktif değil. Sadece kartal topu aktif. Onda da sıkıntı yoktur. Şimdi arkadaşlar ben alttan saldıracağım için üstten saldırsak, bence de üstten saldıralım. Güzel. Şöyle üstten saldıracağım için 3 yıldırım. Şöyle bura. 3 yıldırım. Şura. Keşke kartal topla doğru alsaydım. 3 yıldırım bura. Son 2 yıldırım da kalsın. Şöyle elektrolar biraz temizlik yapsın. Önümüzü açsın böyle. 2 elektro yolladım. Güzel. İlk defa deniyorum bu hesapta elektroyu. Sadece canları az bir seviye olduğunda. O sıkıntı sadece. Vur bir tane daha. Helal sana. Barbar okçu, yani okçu büyücü olsa giderdim şu iksir toplayıcısını atardım bir tane. Hadi oraya da al büyücü kulesini. Oo, çok güzel bir iş yaptılar. 2 elektrodan 25 yüzde aldım. Şunu da yoksa. Tamam. Şöyle bir de buraya attım. Oo. Tamam. Şimdi hepsini spamlayabilirim. Ardından koruyucu şöyle tüm yıldırımlar, iyi ki yıldırımlar atmamışım bakın. Tüm Tesla'ları yok ettim. Çok güzel arkadaşlar. Aa vallahi bir görev de tamamladık. Şöyle koruyucunun özelliğini bastım. Ya o değil de inşallah alırız ama şu havası olması çok kötü. Oo, helal size. 3 mü geliyor yoksa bakın. Hissettim sanki. Şöyle kraliçeyle barbar kralı sağ taraftan yolladım. <clears throat> Güzel gidiyoruz. Yani ilk denememe rağmen çok güzel gidiyoruz ya. Gerçi sanki hayatımda ilk defa elektro saldırısı yapıyormuşum gibi konuşuyorum. Yani bu hesapta ilk defa kullanıyorum. O değil de 3 yıldız gelse sıkıntı yok ama gelse iyi olur yani. Yani zorunda değiliz. Çünkü yıldız bonusunu tamamlayacağız. Hadi 40 saniye kaldı. <clears throat> Oo, arkadaşlar time fail ya. Evet. Ya çok beklemiştim burada. Ya time fail ilk denemem ha elektro bu hesapta. Lütfen time fail olmasın. Bak şu iki ordu kampıyla şey çok kötü geliyor gözüküyor. 10, 9, 8. Hayır ya, time fail. Gerçi barbarlar vurmazsa ya, hayır vurmayın. Vurmayın, siz niye vurdunuz? Abi %99 2 yıldız.
Ya barbarlar vurmasaydı biliyor musunuz? Elektronunu sektirme hasarıyla belki alırdı o iksir toplayıcısını. Eğer canı azsa belki alırdı. Bakacağım ya. Bakacağım. Güzel yıldız bonusu da geldi. Şöyle. Şöyle çarpı 4 yaptım. <clears throat> Bu cana bir bakalım. Hayır hayır. Normalmiş canı. Yani vursaydı da bir şey olmaz ama %99 kötü be. Neyse. Aa, 150 elmas beleşten geldi. Hiç işimize yaramayacak ama bundan sonra artık bu hesapta adını unuttum. Elmas harcamayacağım çünkü gideceğim koruyucuyu koruyucuya bir kıyafet alacağım. Şunu alırım belki, bu hoşuma geliyor biraz. Neyse arkadaşlar, yükseltmeye gelince şöyle eski orduyu bastım. Şimdi arkadaşlar ağır savunmalar 1. Gerçi 8 gün istiyor ya, çoktur. Aslında var ya, alırım evet. Tamam, kartal topu 13 saat beklesin. Sonra basarım ben. Şimdi gidiyorum. Yani ağır savunmalar olarak hava savunmaları gözüküyor. Ya da cehennem kulesi, evet. Aklıma daha yeni geldi. Böyle bir cehennem kulesini bastım. Sonra bir X yayı basacağım da. Pahalı ya, çok pahalı. 4,5 milyon. 5 milyon diyelim. Şu hazinede ne var ne yok hepsini topladım. Şöyle bir X yayı patlatsak mı? Bir X yayı bastım. İnşallah paramız azalmaz ya. Bir bakalım. Altın var mı? Oo. Aa vallahi 2 milyon altın. Hayatımı kurtardım be. Şöyle bir X yayı da bastık. Nerede? Bir tane daha X yay vardı. 2. Üçüncüsü nerede? Bak bir tanesi burada ama bunu basmayacağım. Belki basarım. Abi göremiyorum. Siz görüyorsunuzdur ama ben göremiyorum şu an diğer X yayını. Abi nerede ya? 3 tane var. Bak zaman gidiyor. Abi göremedim. Ben bir arkadaşlar şu diğer X yayını arayayım. Geliyorum hemen. Arkadaşlar hiç aramaya gerek yok. Gidiyorum. Bu düzeni etkin olarak alacağım. Sonra yükseltmemizi yapacağız. Yani en basiti. Nerede? Abi sen neredeydin be? Şöyle bir arkadaşlar çok güzel değil mi ya? 2x yayı bastık. 5. seviyeye doğru. Şimdi bir inşaatçımız kaldı. Biliyorsunuz. Şöyle bir koruyucu yükseltmesi yapacağım.
Yapmasaydım keşke. Neyse, sıkıntı değil. İptal ettim yükseltmeyi. Şöyle bir kraliçemizi 48 yapacağım. Sonra mücadele bölümünden kahramana kitabıyla 48'e hemen getireceğim. Ondan sonra bakalım ne ne var. Şöyle başkent altınları, 20.000 kara iksir kalsın. Şu başkent altınları alayım. Başka bir şey kalmadı değil mi? Tamam. Şimdi koruyucuyu aslında basıp taşla bitirebilirim ama buna üst alacağım da. Dur bir bakalım. Usta ligine gelince kaç elmas veriyor? Bir bakalım. Usta ligi. Bakalım. 1000 elmas. Tamam, basalım. Sıkıntı değil. <clears throat> Koruyucumuzu 8. seviyeye yollayıp şey yapacaktım. 9 taşa basıp 9'a yükseltecektim. Öyle mi yapsak yoksa başka bir şey mi yükselsek? Tamam, ilk önce şey yapalım. Nerede isteğimizi yollayalım. Laboratuvarı arıyorum şu an burada. Geliyorum, bir elektro kesin basacağım. Çünkü sık kullananlar asker içinde. Şöyle bir elektromuzu basalım. Koruyucuyu basamıyoruz değil mi? Keşke iksirle duvar basmasaydık. Arkadaşlar, ben mecbur koruyucuyu basmalıyım. Kaç milyon iksir istiyor? 2,5 milyon. Çok şükür. Şöyle 500 bin de alalım. 1 milyon oldu. 1,5 milyon hiçbir yerde yok. Mecbur buradan 300 madalya karşılığında alacağım. Sonra koruyucumuzu 8 yapacağım. Dur bir dakika. 1 milyon iksir harcamalıyım. Şimdi bir duvarımızı 9 yaptım. Şöyle 2,5 milyon olana kadar duvar basacağım. Şöyle emin olalım ya. Korkuyorum gene şey olacak. 2,5 milyon değil mi? Evet. 500 bine duvar basalım. Şöyle bunu buraya koyalım. Milyon istiyor. Şöyle iki duvar bastım. Şimdi arkadaşlar yanlışlık yaptık, görüyorsunuz. Yani 500 bin iksir lazım ama hiç sıkıntı değil. Alıştırmalardan şu görevimizi yapıyorum. Hemen geliyorum. Şöyle hemen 500 bin adını unuttum. 500 bin iksir kaptım geldim. Şöyle 1 milyon 80 bin altınım kaldı. Onlarla da duvar basalım. Zaten bitti. Tamam. Şimdi rahatlıkla koruyucumuzu 8 yapıp videomuzu bu virgülüyoruz. Yani ne virgülüyoruz? Evet, doğru, virgülüyoruz. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Lütfen arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.